YouTube kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. 7. Sınıf Sosyal Bilgiler Ders Kitabı 224, 225, 226, 227 sayfa cevapları MEB Yayınları. Bugün sizlerle 7. Sınıf Sosyal Bilgiler Meb Yayınları Ders Kitabı Ekonomiye yön veren kuruluş soruları ve cevapları sayfa 224, 225, 226, 227'yi işleyeceğiz. Ekonomiye yön veren kuruluşlar soruları ve cevapları sayfa 224 cevapları. Soru: Ülkeler arası ticareti canlandırmak için neler yapılabilir tartışınız. Ülkeler arası uluslararası ticareti canlandırmak için yapması gereken önemli faktörlerden bir tanesi, ülkeler arasında var olan serbest ticaret bölgelerini oluşturarak gümrük vergilerinin azalması, bu sayede vatandaşların ucuz ürün elde ederek hızlı bir kalkınma sürecine girmesi, uluslararası ticaretin canlanmasına büyük rol oynayacağını ifade edebiliriz. Ayrıca ülkeler arasında var olan gümrük vergileri en az seviyede tutarak ürün girdi ve çıktısının fazla olmasına var olan yakıtların ucuz bir şekilde transferinin sağlanmasıyla beraber hızlı bir üretim ile beraber uluslararası ticaretin ürün çeşitliliği ile beraber hızlı bir şekilde çok olacağını söyleyebiliriz. Sayfa 226 cevapları. Soru: Tabloda ekonomik olarak bağlantımızın olduğu bölge ve kuruluşlara ait bölgeler verilmiştir. Bu bölgelere ait kuruluşları boşluklara yazınız. 15 Haziran 1997 tarihinde İstanbul'da yapılan Devlet ve Hükümet Başkanları Zirvesi'nde resmen kurullar kurulmuştur. D8 ülkeleri. Üye ülkelerin kalkınmasında katkıda bulunmayı hedefleyen kurucu üyeler Türkiye, İran, Pakistan olan teşkilattır. Ekonomik İşbirliği Teşkilatı. Amacı Avrupa Akdeniz bölgesinde istikrarı ve güvenliği orta ekonomik işbirliğini sağlamaktır. Akdeniz için birlik. Merkezi İstanbul olan Karadeniz Havzası bir barış, istikrar ve refah bölgesi olmasını temin etmeyen çalışma birliğidir. Karadeniz Ekonomik İşbirliği Teşkilatı. Dünya ekonomisinin %90'ı, ticaretin %80'ini ve nüfusun 2,3'ünü temsil eden birliktir. G20 ülkeleri. Sayfa 227 cevapları. Enerji ve Tabii Kaynakları Bakanı Trans Anadolu Doğalgaz Boru Hattı TANAP projesi bölgesel işbirliği en tarihi örneği olduğunu belirtti. Türkiye'nin bölgedeki enerji projeleri için kolaylaştırıcı rol üstlenmeye devam edeceğine dikkat çekti. Tüm ortakların çıkarına olan ve adil bir paylaşımı amaçlayan projelerin barışa, huzura ve istikrar yapacağına katkıya inanıyoruz. Dünya Enerji Kongresi'nde barış için paylaş sloganı seçtik ifadelerini kullandı. Bundan 10 yıl önce ilk kez dile getirilen Güney Gaz Koridoru'nun bel kemiği olarak TANAP bölgesini geliştirdiğini anımsatan bakan şöyle devam etti. Trans Anadolu Doğalgaz Boru Hattı ile ilgili tüm paydaşlarınızı hizmet eden bölgesel işbirliği mükemmel ve tarihi bir örneği durumdadır. İnanıyoruz ki hiçbir ülke tek başına işbirliği ağlarının bir parçası olmadan enerji güvenliğini sağlayamaz değerlendirmesinde bulundu. Genel Ağ haberinden düzenlenmiştir. Soru. Verilen habere göre TANAP'ın ülkemize ve bölge ülkelerine neler kazandıracağını yazınız. TANAP projesiyle birlikte adil ve eşit bir şekilde ülkeler büyük kazançlar elde ederek bölgede ekonomik istikrar ve barış ortamı sağlanacaktır. Böylelikle bütün ülkeler rahat bir yaşam standartı elde edeceklerdir.